Robotik kodlama bizim iki yıl önce okulumuzda açtığımız iki tane sınıftan başlayarak projelendirdiğimiz bir proje haline geldi. Biz bu projeyi Erasmus, e, geliştirerek Erasmus projesi kapsamında e, Estonya, İspanya, e, Hırvatistan ve Polonya ile beraber ortaklaşa iki yıldır sürdürüyoruz. Buradaki temel amacımız, biliyorsunuz şu anda artık kodlama çağı çağımız. Kodlama çağına hakim olan ülkeler ve insanlar insanlık hayatını daha çok kolaylaştıracak ve dünyadaki yönetime hakim olacak diye düşünüyoruz. Çünkü bilim ve teknoloji çağı artık geride kalıyor, kodlama çağı bir adım öne geçiyor. Buradaki amacımız ilim, bilim ve vicdan yönünden çocuklarımızı geliştirerek proje kapsamında insanlığın hayatını daha kolaylaştırıcı projeleri üretilmesini çocuklarımıza yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Neden bunu yapmaya çalışıyoruz? Çünkü biliyoruz ki insan hayatını kolaylaştırıcı her proje insanoğlu tarafından kabul edilmiştir ve dünyanın gelişimine, insanlığın gelişimine faydası olmuştur. E, bu amaçla biz burada hem e, okulumuzu temsil etmiyoruz sadece, ülkemizi de temsil ediyoruz. Yöresel yemeklerimizden, ev yapımı yemeklerimizden alın kültürümüzdeki bugünkü e, ilk sunumlarımızı yaptık. Bir hafta boyunca öğrencilerimize e, ilçemizin tarihi turistik yerlerini ve Karadeniz'e gezecek yerlere de yurt dışından gelecek öğrencilerimiz gidecekler. Bu kapsamda on sekiz öğrenci ve sekiz öğretmen bizlerle bir hafta beraber olacaklar. Cuma gecesi e, ilçemizden ayrılacaklar. Proje devam edecek. E, yaz sonunda, Haziran ayında inşallah bitir, bitirmeye çalışacağız bu projeyi.
E, projenin temel amacı dediğim gibi e, robotik kodlama, yani yazılım ve kodlama ile beraber insan hayatını kolaylaştırıcı e, araçların geliştirilmesi. Çünkü biliyorsunuz artık e, elektronik e, araçlar piyasaya çıkmaya başladı. Bunların hepsinde de robotik kodlama var. Hatta evimize robotlar girdi. Ev süpürgelerimiz <laughs> artık robot süpürgeler olmaya başladı. Temelinde bunların hepsinin altında robotik kodlama var. Biz de okul kurum olarak bunu çok önemsiyoruz. Teşekkür ederim. Estonya, İspanya, Hırvatistan ve Polonya artı öğrencilerimiz e, kendi çocuklarımızın evinde kalıyor. Yani yurt dışından gelen on sekiz öğrencinin on altı tanesi, e, hatta bir tanesi benim kızımın arkadaşı olarak evlerde, yani Türk adet, gelenek ve göreneklerini bir hafta boyunca ailelerde e, bizim kendi okulumuzun öğretmen ve velilerinin evinde kalıyorlar bu çocuklar. Velilerimiz de onlarla zaman geçiriyorlar. Çünkü e, biz kültürü bir şekilde diğer e, insanlara Türk kültürünü de anlatmak istiyoruz. Dünyadaki Türklerin tanıtılması ve yaşam biçimleri hakkında o ülkelerdeki yanlış olan imajların da silinmesini istiyoruz. E, şimdi ilk e, şeyi Hırvatistan'da yapmıştık. Biz orada öğretmenler katılmıştı. Bundan sonraki sürecin içinde e, İspanya'ya, Estonya'ya gidecekler Ekim ayında mesela ilk, ilk bizim öğrencilerimiz şimdi. Estonya'dan sonra İspanya ve en son Polonya'ya gidecekler ve proje sonlandırılmış olacak.
No way. Okay, can we go outside?